Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. İnanılmaz bir skandal yaşadık. FIFA tarihinin açık ara en büyük skandalı. İçinde rüşvet var, hırsızlık var, haksızlık, soygun var, adam kayırma var, hile var, her şey var işin içinde. EA Sports ne yapacağını bilmiyor. Herkes çok tepkili. Hepsini anlatacağım. Bütün detayları kanıtlarıyla birlikte bu videoda bu skandalı inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk kez hayatımda böyle bir şeye şahit oluyorum. Videoyu çekmemde bana verdikleri destek için de fifacoinzum.com'a çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umut Kaplan kodunu kullanabilirsiniz ve açıklamalarda linklerine ulaşabilirsiniz. Şimdi ne oldu? Arkadaşlar biliyorsunuz oyunun en zor kartları bu kartlar. Ronaldo'su, Pele'si, Gullit'i, işte Totti Ronaldo'su, Prime Icon Moments kartları oyunda ulaşılması imkansıza yakın. On binlerce euro harcasanız bile çıkarması çok çok düşük olasılıkta kalan kartlar var arkadaşlar. Bu kartları en fazla parayla alabiliyorsunuz. Sadece çok çok küçük milyonda bir çıkan kartlar var bunlardan. Ve geçen günlerde sızdırılan fotoğraflar gelmeye başladı arkadaşlar. Nedir bunlar? İnsanların hesaplarına FIFA çalışanları tarafından belli bir ücret karşılığında bu kartlar yerleştiriliyor. Yani siz paketten çıkarmasanız da satılamaz bu 5 diye sahip olabiliyorsunuz ya da herhangi bir karta sahip olabiliyorsunuz. Gerekli EA çalışanına anlaştığınız ücreti ödediğiniz zaman o sizin için belli bir para karşılığında illegal bir şekilde sizin hesabınıza bu oyuncuları satılamaz bir şekilde yerleştirebiliyor. Ya inanılmaz bir skandal. Yani şu grubu almanın toplam karşılığı en az 50 bin euro civarında olması gerekirken böyle 2000-3000 eurolar karşılığında, çok basit ücretler karşılığında bu oyunculara ulaşabiliyorsunuz. Abi burada sadece satılamaz 5 tane oyuncu görüyorum. Nereden biliyorsun bunun kanıt olduğunu söylüyorsanız birazcık sabredin. Video içinde sayısız kanıt, sayısız itirafla karşılaşacaksınız. Büyük bir skandal. Yani kabul edilemez bir durum. Neler yapılacak, neler olacak olsa hiçbir fikrim yok. EA Sports'un bu konuyu nasıl ele alacağını da söyleyeceğim. Onların paylaşımlarını da yapacağım. Evet bakın gördüğünüz gibi Ronaldinho, Gullit, Vieira bir anda gelmiş. Hepsi moments. Yani akıl almaz bir durum. Satılamaz hepsi. Bu kartları kulübünüze yerleştiriyorlar arkadaşlar. WhatsApp üzerinden, Twitter DM üzerinden sizinle iletişime geçiyor bu insanlar. EA Sports, resmi EA Sports çalışanlar. Bunlar böyle dışarıdan hileyle ya da hacker tarzı insanlar değil. Bunlar bildiğiniz resmi EA Sports FIFA çalışanı arkadaşlar ve bu yetkilerini kötüye kullanıyorlar. Oyundaki adaletsizliği yaratıyorlar ve kendileri bu işten çıkar sağlıyorlar. Yani ikiye bölünmüş durumda ortalık. Şöyle söyleyenler var ya, bu kabul edilemez bir şey, inanılmaz bir haksızlık diyen var. Şöyle söyleyen de var, zaten hiç kimse çıkaramayacak. En azından biraz daha kabul edilebilir bir paraya bu oyunculara ulaşabiliyoruz diyen de var. Ama yani bence böyle bir şey olmaması gerekiyor tabii ki. Yani Türkiye için ciddi fiyatlar düşündüğün zaman, Euro'yu çarptığın zaman, ama yani 1000 liraya falan böyle bir oyuncu alabilmek inanılmaz bir fırsat aslında FIFA için. Çünkü yani TL karşılığının belki de 50'de biri fiyatını alıyorsunuz. Bakın ilk ifşamız burada. Ne kadar satılamaz kartlar için hangi bir fiyat aralığında konuşuyoruz diyor. 2 tane Moments oyuncusu 1000 euro. 3 Moments 1400 euro. 3 Moment 2 Team of the Year 1700 euro. Yani 5 tane oyuncuyu 1700 euroya alabiliyorsunuz ve bu 5 oyuncunun toplamı yani en az, bakın en az 70 milyon ya da hani 60 milyon olsun. İnanılmaz bir ücret. Yani gerçekten 60 milyon FIFA coin'ini yaklaşık 1700 euroya denk getirmiş oluyorsunuz. Satılamaz olmasının hiçbir önemi yok. Bu kartları satmaya ihtiyacınız yok. Zaten oyunun en iyi kartları. Bunlardan daha iyi kart gelmeyecek. Ve bu kartlara illegal bir şekilde ulaşılabiliyor. Gerçekten anlaşılabilir bir durum değil. Nasıl gözden kaçıyor? Nasıl takip edilmiyor? Nasıl her şeyin farkında olan EA bu olaya nasıl izin veriyor bilmiyorum. Yani çok ciddi bir şebeke bu ve birden fazla kişinin ifşalarıyla başladı bu. Böyle fotoğraflar düşmeye başladı. Açıkçası birkaç fotoğraf düştükten sonra biraz artmaya başladı. Tepkiler de geldikçe daha fazla insan zamanında bunu kullanan veya kullananı tanıdığı, kullanan yakını olan insanlar bunları paylaşmaya başladı ve durmadan fotoğraf yağmaya başladı. Daha fazla fotoğraf gelecek şimdi. Ama yani şu durum inanılmaz gerçekten. Bakın yani bildiğin pazar indirimi yapmış orada. İki tanesi 1000, 3 tanesi 1400. Orada da 100 euro indirim yapmış sana. 3 tane bir de onun üstüne 2 tane TOTY'yi de 150 Euro'dan vermiş. İnanılmaz yani gerçekten. Büyük ihtimalle momentlar daha çok dikkat çekiyor. Paketlerden çıkması daha zor olduğu için, ama satılamaz bir kartı, şu an paketten çıkmayan bir kartı satılamaz bir şekilde nasıl bir insanın hesabına ekliyorlar ve yakalanmıyorlar inanılmaz. Çünkü şu an Ronaldo ve Bruno Fernandes kartları satılamaz bir şekilde ya da satılabilir bir şekilde paketlerden çıkmıyor. Ama bu arkadaşlar daha önceden oyunda olan ve şu an paketten çıkmayacak kartları geri hesaba yükleyebiliyorlar ve hiç kimseye yakalanmıyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bu ifşalar olmasaydı, insanlar bu Reddit üzerinden ve diğer çeşitli sosyal medya hesapları üzerinden bunu paylaşmasalardı ne olurdu hiç bilmiyorum açıkçası. Ya bu ne kadardır devam ediyor, ne zaman ortaya çıkacak bu sistem onu da bilmiyordum. Bir noktada patladı ama sonunda ve daha işin daha kötü şeylerini göreceğiz. Bakın işte Twitter DM üzerinden biraz kötü görüntüde bir şey ama bakın beşli gelmiş. Ronaldo, Ronaldinho, Gullit, Prime Moments, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Team of the Year 1700 euro sadece bu 5 oyuncu. Yani aklım almıyor hala. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Nasıl böyle bir şeye izin veriyorsun sen? FIFA olarak işte competitive yani rekabetçi oyun yapıyorum diyorsun. Pazara dikkat ediyorsun. Coin satanları banlıyorsun. Coin satmayıp sadece ikon alışverişi yapan insanları bile bazen haksız yere banlıyorsun. Silver oyuncun satılıyor 10.000'den. Sen açık binden koymuşsun. Birisi geliyor 10.000'e satın alıyor. Sen Silver'lardan para aktarıyorsun diye banlanıyorsun. Bunların hiçbirinde sorun yok ama 5 tane toplamları 60 milyonu geçen <clears throat> oyuncuyu Herkesin el alem hesabına çat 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 koyuyor. Bir anda günde yüzlerce Ronaldinho insanların hesabına ekleniyor Prime Moments. Totiler ekleniyor. Diğer oyuncular ekleniyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. İnanılmaz bir durum gerçekten. Yani bu durumun bu noktaya kadar gelmesi skandal. Madem o kadar iyi hesapları takip ediyorsunuz. Madem bütün o gümüş oyuncuları, ikonları, trading yapanları, işte çeşitli para aktaranları, yan hesap açıp SBC yapanları takip ediyorsunuz. Bunu nasıl gözden kaçırabiliyorsunuz? Bence EA'in çalışanlarının büyük bir kısmının bu işin içinde olduğunu düşünüyorum. Yani böyle çok küçük bir şebeke gibi değil bunlar. Çünkü yani gözden kaçmaması mümkün değil. Şimdi kamerayı büyük ihtimalle göremiyorsunuz ama Hectic Jukes adı bir yayıncı kendisi. Borzovic isimli bir insanla kendisi şeye giriyor. Konuşma yapıyorlar ve ispat istiyor. Yani üçü de mi 3 tane Moments oyuncusu aldığını söylüyor kişi. Ve bunları <clears throat> parayla hesabına eklendiğini söylüyor. Üçü de öyle mi gerçekten ve kanıt istiyor Jukes. O da meşhur bir FIFA yayıncısı kendisi. Şimdi bakın birazdan şey gelecek arkadaşlar. Kanıt gelecek. Hepsi vardı da uzun uzun göstermek istemedim. Bakın tarihe dikkat, 10 Mart. 10 Mart 2021 tarihinde yapılan bir konuşma bu. PlayStation sohbeti üzerinden, mesajları üzerinden yapılan bir konuşma. Hectic Jukes'un canlı yayını üzerinden alınmış bir görüntü arkadaşlar. Borzovic isimli bir kullanıcı 3 tane Moments oyuncusuna sahip olduğunu söylüyor ve bu Moments oyuncularının kanıtını istiyor. Yani ve evet bakın üçü de geliyor. Pele, Gullit, Ronaldo. Üçünün de fotoğrafını ayrı ayrı koysam çok uzayacaktır. Ronaldo'yu koydum ben sadece. Jukes'a girip bakabilirsiniz. Ya bu olay bayağı büyüdü. Bir sürü kişi bu işin üstüne düştü ve FIFA'nın bu konuda nasıl bir çözüm üreteceğini çok merak ediyorum. Herkese bedava Moment ikon. Ya kabul edilebilecek en mantıklı çözüm o. Asla yapmayacaklar büyük ihtimalle ama yani bir şekilde bu adaleti sağlamaları lazım. İnsanların hesaplarına bu kadar kart dağıtmışken sadece o hesapları banlayıp diğer çalışanları da kovarsanız hiç kimseyi inandıramazsınız. Belki daha bir sürü kişi yapıyor. Belki yapmaya devam edecekler. Belki o hesapların hepsini bulamadınız. O yüzden FIFA'nın artık insanlarla barışçıl bir yönteme gidip bizim de gönlümüzü kazanmak için bize bir belli bir kalitede böyle hani ne bileyim 15K'lık 20K'lık değil, sağlam bir ikon paketini bedavadan vermesi gerekiyor. Bu skandal için özür diliyoruz herkesten. Buyurun bizim size ödülümüz diyecek. Bakın Jux'a yazan arkadaşın paketinden onun hesabına aktarılan Ronaldo Prime Icon Moments Ronaldo ilk sahibi yazıyor. First owner ilk sahibi demek, paketten çıkardı demek. Nasıl oluyor bilmiyorum. Nasıl herkes bu kadar satılamaz Ronaldo çıkarıyor? Nerelerden geliyor paketler bilmiyorum. Tabii ki hileyle, hurdayla, şikeyle arkadaşlar bu Ronaldo'lar hesaplara aktarılıyor ne yazık ki. Gördüğünüz gibi 21 maç yapmış, 17 gol atmış, 6 asisti var. Hani şey de değil, hani kart sadece orada göstermelik de durmuyor. Bildiğiniz maç yapabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz kartla. Büyük skandal. Ya ben hayatta hiç böyle bir şeye şahit olmadım açıkçası. Bu kadar büyük bir dolandırıcılığa nasıl EA Sports bunca zaman izin verdi? İnanılmaz. Hani bunun bir de şeyi var. Şimdi biz sadece Icon Moments'ına şahidiz de belki bunun daha öncesi var. Belki geçen yılları var bunun.
Belki bir sürü kadrosu var. Bunu bilemiyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an inanılmaz büyük bir güvensizlik yarattı EA Sports kendinde. Ve bu güvensizliği nasıl çözecek olsa hiçbir fikrim yok açıkçası. Şimdi bundan sonra da EA Sports'un verdiği cevap, son bir ifşa var. EA Sports'tan gelen, direkten bir Twitter üzerinden gelen bir ifşa var. Ondan sonra da onların yayınladığı resmi özür ve açıklamayı göreceğiz arkadaşlar. Yani inanılmaz bir durum. Şu Ronaldo'nun şu fiyatı olması. Evet bakın EA Help'tan Spurs Life 2 kullanıcısına gelmiş. Burada bir Photoshop varsa özür dilerim, bilmiyorum ama ben bunun şey olduğunu düşünüyorum. Resmi şey olduğunu düşünüyorum. Hey there işte beklediğiniz için çok teşekkürler. Gecikmeli şeyin için, cevabım için özür dilerim diyor. Prime Icon Moments kartlarına ulaşmanızı istediğini duydum diyor. Eğer istersen ve bana ulaşabilirsin diyor. Yaz bana diyor, ben sana kartları yollayayım diyor. Bütün bu skandalların üstüne FIFA 21'in EA Sports'un resmi hesabından bu geldi. Şu an olan şeyleri takip ediyoruz. FIFA 21 Ultimate Team kartlarıyla ilgili olan şeyi takip ediyoruz durumu. İnceleme altında durum diyor. Açık konuşacağız sizle diyor. Bu tarz bir hareket, bu tarz bir oluşum, davranış kabul edilemez diyor. Hiçbir şekilde ne olduğunu bu şeyi teselli şey nasıl söyleyeyim, kabul edemeyiz ve gereğini yapacağız diyor. Oyunda bir dengesizlik yarattığının farkındayız diyor. Bu dengeyi sağlamak için de gereken her şeyi yapacağız ve size durumdan güncelleyeceğiz diyor. Ama bu dengeyi onlardan bir şey alarak sağlayamazsınız artık. Çünkü hiçbir şekilde insanlar bütün hesapları temizlediğinize emin olamaz. Bu yüzden de yapmanız gereken şey mağdur olan insanlara bir teselli ikramiyesi vermek arkadaşlar. Diğer türlü samimi olmazsınız, insanların gönlünü alamazsınız ve insanlar zaten FIFA'da hafif hafif soğumaya başladı. İyice onları itersiniz oyundan. Yapılması gereken şey çok basit. İnsanların gönlünü almak için gerekli suçlular cezalandırıldıktan sonra diğer insanlara hak ettiği kartları en azından bir gönül almak için bir tane basit bir tane SBC getirirsin. 15 bin 20 bine yapılan bir ikon SBC getirirsin, olay biter. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım her şeyi güzelce anlatmışımdır. Kendi fikrimi de söyledim. Kanıtlarımı sundum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum ve son olarak iyi günler.